Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Almanya vizesine 2024'te nasıl başvurulur, ben nasıl başvurdum ve nasıl mail aldım onları anlatacağım. İlk önce anlatmak istediğim şey, önceden vize için siz randevu alıyordunuz. Şu anda Almanya size mail yoluyla randevu veriyor. İlk başta şimdi turistik vize için buradan turizm seçiyoruz. Bu arada ben size bu linki göndereceğim. Burada soyadınızı yazın, adınızı, mail adresinizi yazalım. Ya da şöyle yazalım biz. En yakın, şimdi ben Adana'da olduğum için Ankara ilgileniyor benimle. Vize kabul merkezi olarak da bana en yakın Gaziantep var. Pasaport numarasını rastgele yazalım. Telefon numarasını yazacağım. Grup olarak başvurmadığım için bunu işaretlemiyorum. Verilerimin saklanması ve idata ile paylaşımını kabul ediyorum. Buradaki yazıyı yazalım. O zaman Ankara diyelim. Tekrardan düzelttik buraları. Hiçbir türlü kabul etmiyor. Siz videoyu ileri alırsınız olmazsa.
Artıyı kabul etmiyor olabilir orada. Evet. Şu anda kayıt numaramızı verdi. Bir onay e-postası gelecek şu anda. Bu onay e-postasından sonra yaklaşık bana bir ay sonra randevu verdi. O randevuyu da ekleyeceğim veya bir sonraki videomda göreceksiniz. Benim yarın parmak izim var. Olay bu şekilde. Şu anda sadece beklemede kalacaksınız. Ne zaman size randevu maili gönderirse şu tarihte randevunuz var diye, o zaman randevunuzu almış oluyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.